Acaba Abdullah Öcalan'da?
Değişen bir şey yok da gerçekten son günlerde olağanüstü gelişmeler yaşanıyor. Dedim ya, Fetret dönemine benzer bir dönem yaşanıyor. Hani o Osmanlı İmparatorluğu gençken kurulmuştu ya ve bilinen o bin dört yüzlerin başlarında bir fetret dönemi başladı. Şimdi Türkiye'de buna benzer bir fetret dönemi yaşanıyor. Bunun bir sorumlusu da benim.
Evet.
Hem de en belli başlı sorumlularından birisi benim. Bunu inkar edemezsiniz. Şimdi ben <laughs> acaba o zaman Musa Çelebi vardı bu fetret döneminde. Bir de Mehmet Çelebi vardı. Ve bazı isyanlar daha çıkıyordu o zaman işte. Şeyh Bedrettin onlar çıkıyordu. Şimdi Türkiye'nin böyle bir durum yaşadığı kesin. Bu açıdan ilgilenmemiz gerekiyor. Benim de çok ilgilenmem gerekiyor. Bunu fazla görmememiz. Ve bunu en önemlisi de birbirini tasfiye ederek değil de yine günü bu moda deyimiyle kökünü kazıma bilmem suikastla yerle bir etme, korkunç bombalar üretiyorlar. O bombalarla yok etmeyle değil de bir uzlaşma yolunu bulmalıyız. Bu bana göre en mantıklısı gibi geliyor. Ciddi bunu söylüyorum. Ciddi, çok ciddi halisane niyetimi söylüyorum. Geniş bir demokratik uzlaşma büyük kazandırabilir.
Peki bir şey soracağım. Ee, Mesut Yılmaz'la seçimden önce bir mektuplaşmanız oldu. Sonra bir mektup yolladınız. O size cevap verdi, vermedi, o çok belli olmadı. Ee, ve tam o dönemde seçimin hemen arkasında sizden yine ben e, Lübnan'a gelmiştim ve telefonla Lübnan, ben Lübnan'daydım. Telefonla size bir görüşmemiz oldu. Siz biraz umutluydunuz sanki Mesut Yılmaz'dan. Ee, ne oldu sonra?
Evet.
Bir adım atılabildi mi iktidarda?
Zaten biliyorsun gitti Iğdır'da bir iki konuşma da yaptı. Bilmem Kürt meselesini illa çözeceğiz filan.
Evet.
Sonra da ne yaptığı ortaya çıktı. O bilinen suikast ortaya çıktı. Suikast olurken elini ovuşturuyordu. Hatta basın toplar.
Ne yönelik bir suikast?
Sanıyorum beklentisi vardı. Yani kendisi ne kadar sorumlu açıklaması gerekir. Değilse çetelerin işi ise onu da açıklaması lazım. Ki o da çok önemli. Madem çeteleri aç, açıyor, kendi döneminde çok ciddi bir suikast olmuştu. Bu da başbakan. Şimdi desin ya ben bunun emrini verdim ya vermedim. Çünkü Çatlı var deniliyor. Şimdi Çatlı adını bu kadar şeyden kendisidir. Bu da çok ciddi. Susurluktan on kat daha önemlidir. beş yüz milyar biliyorsun o günlerde kayıptır.
Sizi öldürmeleri için mi verildi o düşünüyorum?
Büyük bir ihtimalle, çünkü Tansu Çiller ne söyledi? Ben açıklarsam savaş çıkar. Bunu açıklaması lazım. Yani o, dolayısıyla benim umudum kesildi. Çünkü beni öldürmek istiyor.